Evet, dinleyen herkese e, selamlar, saygılar. E, her musibette e, bir ciheti e, nimet var. Yani demek ki bu dünya e, bir defa musibetsiz olmuyor. İlla ki musibet var. Peki niye musibet var şeklindeki bir soruya e, Tebareke Mülk suresindeki ikinci ayet buna cevap veriyor. E, اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. E demek ki bir imtihan sırrı var. İmtihan sırrının olabilmesi için de musibetlerin olması gerekiyor. Çünkü musibetsiz olsa olmaz. İm, sınav olmaz, imtihan olmaz. Diğer e, bir açıdan baktığımız zaman Cenab-ı Hak e, bu kainatı bir tarz üzere yaratmış. Nedir bu tarz? E, bu İmam Gazali Hazretleri'nin e, lisanında leyse fil imkani ebda mimma kan suretinde tecelli eder. Bu e, ifade şu demek. Yani Cenab-ı Hak E, mümkün daire içerisinde en güzel surette yaratmıştır. Bu konuda Mutezile de e, İmam Gazali Hazretleri gibi düşünür. Evet, onlarda hafif bir farklılık var ama netice aynıdır. Çünkü onlar da onlara göre de bu, bu dünya en güzel süret, e, surette e, yaratılmıştır. Çünkü onlara göre de asla halallah vaciptir. Yani e, bir şeyin en güzel şeklini yaratmak Cenab-ı Hakk'a bir bakıma vaciptir. Onlar vacip kelimesini kullanır ama İmam Gazali Hazretleri vacip kelimesini kullanmadan e, aynı e, kanaati ifade eder. Leyse fil imkani ebda mimma kan hemen hemen aynı manaya gelir ama burada tabii ki vaciplik söz konusu değil. Lütuf olarak Cenab-ı Hak insanlara bu şekilde bir e, ikramda bulunmuştur. Peki musibet varsa bunun e, hikmetine, hikmetine baktığımız zaman demin de dediğimiz gibi imtihan sırrıdır. Ee, insan musibete maruz kalır mı? Evet, maruz kalabilir. Peki burada yine başka bir husus ortaya çıkıyor. Cenab-ı Hak insana direkt müdahale eder mi? Veya bu kainatta cereyan eden kanunlara direkt müdahale eder mi? Etmez mi şeklindeki bir husus ortaya çıkıyor. Ee, evet, ehl-i sünnet ve cemaate göre istediği zaman direkt müdahale edebilir. Ama her zaman etmez. O ayrı konu ama istediği zaman e, külle yevmin huve fî şe'en, o her gün farklı bir şe'endedir, öyle diyelim. Ama eğer isterse de direkt müdahale edebilir. Peki direkt müdahale ettiği hususlar var mıdır? Evet. E, bazı kavimler çığırdan çıktıkları zaman, yoldan saptıkları zaman onlara peygamber göndermiş. Peygamberin emrine itaat etmedikleri zaman da direkt olarak onlara musibet göndermiştir. Nedir bu musibetler? Ve cealna aliyeha safileha. Onların altını deprem vasıtasıyla onların altını üstüne getirmekle onlara musibet verir.
Peki her musibette e, bir farklılık, bir derece farklı var mıdır? Yani hem şahsi musibetler var hem de genel musibetler var. Bu ikisini de ayırmak zorundayız bir, birbirinden. Burada Bediüzzaman Hazretleri'nin daha çok bahsettiği husus şahsi olan musibetlerdir. Herhangi bir insana şahsi bir musibet geldiği zaman burada da diyor bir derece nimet vardır. Nasıldır o derece nimet? E diyor ki daha büyüğünü düşün. Bunu bir imtihan sırrı olarak kabul et. Eğer buna karşı sabredersen zaten mükafatını alırsın. Sabretmezsen başını örse vurursun, kırarsın. Yani kadere itiraz etmekle bir şey elde edemezsin. Farz muhal mesela kör olarak doğmuş bir insan sürekli sürekli bundan şikayet etse, nitekim ben böyle birisini gördüm. Sürekli bundan şikayet etse, şikayet etse, şikayet etse eline bir şey geçer mi? Hayır. Durum değişir mi? Hayır. Çünkü anadan doğma körün e, tedavi edilme imkanı da yok. E peki onun ne yapması lazım? Yani düşünmesi lazım ki evet bu kolay değil söylüyoruz ama sonuçta öyle demesi lazım. Çünkü başka çaresi yok. Evet Cenab-ı Hak beni yarattı. İki el verdi, iki kol verdi, akıl verdi, zeka verdi, duyma verdi, şu verdi, bu verdi. Bir, bir de göz nimetini vermemiş. Buna da şükür. Nitekim böyle söyleyen bir sürü, bir sürü e, ama da var. Yani görme engeli olan e, Müslüman, mümin insanlar da vardır. Şimdi burada e, bunda da demek ki bir derece işte nimet var. Nedir o derece nimet? Cenab-ı Hak eğer ona göz nimetini bu dünyada vermemişse öbür dünyada kat kat onun mükafatını verecektir. Bu dünyada yine birçok e, efendim günahı e, Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun olmayan şeyleri en azından görmek görmüyor. Yani o görmeme duygusunun e, olmasıyla, görme duyusunun olmamasıyla en azından onları görmüyor. Bu, bu hususu e, ne yapmak lazım? E, düşünmek lazım. E, burada yine tabii ki kader konusunda da giriyor bu husus. Kader malumunuz ikiye ayrılır. Bir ıstırari kader, bir de ihtiyari kader denen bir husus var. Istırari kaderde insan hiçbir dahi yoktur. Yani hangi kavimden olacağı, hangi anne babadan dünyaya geleceği, kız mı olacağı, erkek mi olacağı, hangi coğrafyada dünyaya geleceği, simasının rengi ne olacak ve buna benzer hususlarda insan hiçbir ihtiyarı yok ve Cenab-ı Hak onu o şekilde dünyaya göndermiş, ona da razı olacak. Yani ben niye zenci oldum diye Cenab-ı Hakk'ın efendim kaderine itiraz etmenin de bir manası yok. Zenciysen zenci, Cenab-ı Hak seni yarattı. Ee, daha daha değiş insan olarak değil de başka bir şeyde de yaratabilirdi. Çünkü bu mülk tamamen Cenab-ı Hakk'ındır. Bazen bu, biz bunu mübalağa gibi anlıyoruz ama hayır, aslında hiç mübalağa değil. Mülk, melekut, efendim her şey Cenab-ı Hakk'ın tamamen malıdır. Malında istediği gibi, mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Bu tam böyle. Yani bunun hiç istisnası istisnası falan filan yok. E bir, bir insanı zenci yaratmışsa o da onu kabullenecek. Diyecek ki evet Cenab-ı Hak beni yarattı. Ben böyleyim. Çünkü e, ben efendim e, zenci değil de bir hayvan da olabilirdim. Cenab-ı Hak onu bir hayvan olarak da yaratabilirdi. Onun için böyle bir e, konuşmanın geçtiği yerlerde falan e, işte bir, bir insan e, demişti yani ben niye şöyle olmadım, niye böyle olmadım falan filan. Hocalarımızdan bir tanesi de sus dedi, eşek duymasın, affedersiniz. Eşek duymasın, eşek duysa o da diyecek ki ben niye insan olmadım e, şeklinde itirazda bulunacak. Onun için bu tür şeylerde herhangi bir itiraza mahal yok. İtiraz etmeye gerek de yok çünkü netice elde edemezsin. Ama e, affedersiniz yine eşek eşekliğinden memnundur. Çünkü o insanın konumunu bilmiyor ki. Veya bir kedi kedi ol, oluşundan çok memnundur. Veya bir başka hayvan yine kendi konumundan çok memnundur. Niye? Çünkü başkasını bilmiyor. Cenab-ı Hak onu o vaziyette yaratmakla ona aynı zamanda o hayat zevkini de tattırıyordur. E, buna da bu açıdan bakmak lazım. E, yine burada geçen diye diğer bir hus zaman var değil mi?
Evet. Son cümleyi alabilirsek hocam.
E, bu, bu, bu tür şeylerde mesela işte e, e, insanın başına gelen musibetlerde işte diyelim ki bir, Allah korusun bir trafik kazası geçirse veya daha değişik bir musibete maruz kalsa burada yapması gereken şey daha büyüğünü düşünüp buradaki e, nimetin lezzetini almak. E, bir trafik kazası geçirsen kurtulmuşsun, Allah'a şükür gide, gidebilirdin yani. Çünkü e, e, öyle öyle bazen durumlar oluyor oluyor ki şehadet getirmeye bile fırsat bulamıyorsun.
Evet.
Ben öyle bir şeye şahit oldum yani. Şehadet getirmeye fırsat bulamıyorsun. Anında e, gümbürleyip gidiyor.
Evet.
E, bu buna benzer
Mustafa Hocam çok teşekkürler. Musibetlere manayı harfiyle bakmak e, meselesinde e, tabii bu e, terbiyenin, akıl terbiyesinin, ruh terbiyesinin, kalp terbiyesinin genel çerçevesini e, bize ifade eden bir e, başlıktayız.
Evet, tabii bu bu şekilde düşünebilmek için de e, Kur'an, hadis ve e, nur nurlarla nurlanmış olmak lazım. Eğer e, Kur'an, hadis ve nurlarla nurlanmamışsa e, bu söylediğim hususlarda hata yapabilir.
Evet.
Hata yaptığı zaman daha büyük bir şeyle karşılaşabilir.
Evet.
E, yani istizam eder. Onu büyük görür. Büyüdükçe hakikat zanneder. Hakikat zannettikçe onu gerçek dünyada varmış gibi anlamaya çalışır. Bu durumda onu son derece rahatsız eder. Hem kalbini hem ruhunu tokatlamaya başlar. Sonuçta kendisi zarar eder. Doğru bir bakış açısıyla bakmadığı için. Ben söz al- alabilirim.
Buyurun. Buyurun. Lütfen.
Ee, şimdi e, <clears throat> tekebbürün kaynağına biraz, biraz da bakmak lazım. Ali Hocam'ın dediği gibi. E, tekebbürün kaynağı esas olarak bir cehalet, iki görgüsüzlük, üç ihla, ihlassızlık. Birkaç şey daha sayılabilir. Çünkü kaynağında cehalet var. Bilmediği halde biliyormuş gibi gösteriyor. Peki niye biliyormuş gibi gösteriyor? Burada ihlas yok.
Yani ihlas olunca zaten böyle bir şey yapamaz. E, bir de gö- görgü yok. Bir görgüsü olsa yine böyle bir şey yapmaz. Tabii görgü e, biraz e, insanın ailesinden de gelen bir şey ama insanın ailesinde olmasa bile okumak yazmakla insan görgüyü kazanabilir. Yani bu tekebbürün e, kaynağı cehalet, görgüsüzlük ve ihlassızlık olarak sayılabilir. E, tevazunun da tam tersi, e, bilgi varsa zaten mütevazi olur. Zaten bilgi o, o onun tekebbür etmesine, kibirlenmesine engeldir. Bil, biliyorsa bu ona engeldir zaten. Yine görgülü bir ailede, görgülü bir çevrede e, yetişmişse buna tenezzül etmez zaten. Tekebbür et, tenezzül etmez. Tevazu sahibi olur. En önemli husus da ihlas. Bir şey Allah rızası için yapıyorsa e, ne tekebbüre meyletmez. İster istemez mütevazi görünür. Çünkü mütevazi e, e, sevap kaynağıdır. Cenab-ı Hakk'ın e, sevdiği şeylerdendir. İnna Allah yuhibbul muhbitin. E, muhbit yani mütevazi olan insanlar bir manası da budur. E, Cenab-ı Hak mütevazi olan insanları sevdiğine göre, ihlaslı iş yap, yapanları sevdiğine göre ve bir insan da bunu biliyorsa tabii ki mütevazi olur, mütekebbir olmaz.
Evet. Çok teşekkürler hocam.
Ben şey diyecektim e, İsmail Hocam. E, şimdi e, genellikle e, bu tabii bazen diplomatik şeylerde falan oluyor. Mesela Kutul Emare'de Halil Paşa'nın esir ettiği İngiliz generaline e, ve e, Büyük Taarruz'da da e, esir alınan Yunan generaline hiç böyle bir şey e, uygulanmamış. Yani onlara saygı göstermiş general oldukları için. Ama mesela geçenlerde bundan e, bence bir beş on sene önce İsrail e, bizim oradaki büyükelçiyi kendi makamına çağırdı. Kendisi yüksek bir sandalye, sandalyede oturdu. Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisi'ne küçük bir, daha alçaktaki bir sandalyeye oturttu. Mesela bu e, tamamen hakaret olarak anlaşılacak bir şey. E, ben o büyükelçinin o, e, yerinde olsaydım ayakla çıkardım o sandalyenin üstüne. Nitekim ondan sonra da hemen görevden aldılar. <laughs> Onu oradan aldılar. Mesela orada o şeyi gösteremedi. E, bu tür bu tür şeylerde tabii ki dikkatli olmak gerekiyor. Zamana, zemine, yerine göre, kişinin içinde bulunduğu içtimai konuma göre durum e, değişebilir ama genellikle tabii ki daha önce orta çağlarda e, gönderilen elçilerin kafasını kesen, e, gönderilen elçilere kaza, kaza oturtan kazıklı voyvodalar da olmuş. Ma- maalesef e, e, Şah İsmail, şey Yavuz Sultan Selim de Şah İsmail'in e, elçilerini e, öldürmüş. E, Şah İsmail de ona benzer bir şey yapmış. Bu tür şeyler tabii ki insanı e, büyütmez yani. Diyelim ki elçi gelmiş, elçiye zebal yok. Niye öldürüyorsun elçiyi yani? Öldürmekle ne kazanıyorsun? Ona hakaret etmiş sayılıyor ama yani bu İslami bir şey değil.
Evet. Evet, çok teşekkürler. Ben hemen Müfit Hocam'a döneceğim ama Mustafa Hocam, Müfit Hocam e, bir anlık kayboldu. Tam ona döneceğim derken e, siz cümleniz devam ediyorsa.
Yani evet, bu işte yer ve zamana göre değişir. Özellikle günümüzde de buna benzer şeyler oluyordur. Yani belki biz pek farkına varmıyoruzdur ama e, geçen de yine bir şeyde dinledim. Adnan Menderes Başbakan Başbakanken Bakanlar Kurulu e, toplantısı esnasında Amerikan Büyükelçisi gelip kapıyı çalmadan e, içeri giriyor ve Bakanlar Kurulu devam ederken Başbakan alıp gidip özel bir odada görüşüp tehdit edebiliyor maalesef. Yani bu tür şeyler olabiliyor.
Evet.